Mehmet Hocam, katarak ameliyatı ne zaman gereklidir?
Katarak ameliyatı için en doğru zaman kataraktın artık günlük aktivitelerimize engel olduğu, yani hayat kalitemizi bozduğu zaman katarak ameliyatı yapılmalıdır. Ancak farklı durumlarda, örneğin kişi gözlükten kurtulmak istiyorsa ya da kişinin gözünde e, katarakta bağlı bir göz tansiyonu, çünkü bazı modellerde e, göz tansiyonu kataraktın aşırı şişmesine bağlı olabilir. Yani farklı amaçlara hizmet edecekse kataraktın artık görmemizi çok azalttığı durumlar olduğunu beklemeden acilen kataraktın ameliyatı yapılabilir. Ama halk arasında dendiği gibi katarak yüzde kaç kataraktın var falan diye hep hastalarım soruyorlar. Kataraktın matematiksel bir değerlendirmesi yoktur. Eğer siz görme kaliteniz bozuluyorsa, gece rahat göremiyorsanız, ışıkların etrafında halkalar görmeye başladıysanız katarak ameliyatı için doğru zaman gelmiştir.